Tarçın Çöllerde, Ormanın Kalbi. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil bir ormanda Tarçın adında küçük bir kuş yaşarmış. Tarçın her gün arkadaşlarıyla oynar, ormanın neşesi olurmuş. Ama bir gün ormanda tuhaf bir şeyler olmaya başlamış. Ağaçlar yapraklarını döküyor, otlar birer birer kuruyormuş. Orman sessizleşmiş ve eski canlılığını kaybetmiş. Tarçın bu duruma çok üzülmüş. Arkadaşı Alvin ile bir araya gelip bir şeyler yapmalıyız. Ormanımız neden hasta oldu bulmalıyız demiş. Tarçın ve Alvin Bilgin Baykuş'un evine gitmişler. Bilgin Baykuş'tan yardım istemişler. Bilgin Baykuş, bu ormanın bir kalbi var demiş. Eğer orman hasta olduysa demek ki kalbi zarar görmüş. Ormanın kalbini bulup ona yardım etmeliyiz demiş. Bilgin Baykuş, ormanın kalbinin çöldeki gizli bir geçitte saklı olduğunu ve sadece cesur olanların oraya ulaşabileceğini söylemiş. Bu sözler üzerine Tarçın ormanın kalbini bulmak istiyormuş. Alvin'e, "Alvin, ormanımızı kurtarmamız gerek. Çöle gitmem lazım ama yalnız gitmekten korkuyorum. Bana eşlik eder misin?" demiş. Alvin, "Tabii ki, dostlar zor zamanlarda birbirine yardım eder" diye cevap vermiş. Ertesi sabah iki arkadaş uzun bir yolculuğa çıkmış. Ormandan ayrıldıklarında serin gölgelerin yerini yakıcı çöl sıcağı almış. Ayaklarının altında kumlar kızgınmış ve güneş tepede bir ateş topu gibi parlıyormuş. İlerledikçe kum fırtınası patlak vermiş. Rüzgar o kadar güçlü esiyormuş ki gözlerini açmak bile zor olmuş. Kum fırtınasından kurtulduklarında susuzluk iyice dayanılmaz olmuş. Tam umutsuzluğa kapılacaklarken uzakta titrek bir ışık görmüşler. Bir vahanın parıltısıymış bu. Güçlerini toplayıp vahaya doğru yürümüşler. Vahaya ulaştıklarında taze su ve serin gölge onları karşılamış. Birlikte su içmişler ve biraz dinlenmişler. Tarçın, bu çöl çok zor ama dostluğumuz sayesinde devam edebiliyoruz demiş. Vaha'dan ayrıldıktan sonra bir süre yürümüşler. Karşılarına kertenkele çıkmış. Kertenkeleye ormanın kalbinden bahsetmişler. Kertenkele, ormanın kalbinin nerede olduğunu bilmiyorum ama kaktüs cennetindeki bilge kaktüse sorabilirsiniz. Onun haritası var, size yardımcı olabilir demiş.
Tarçın ve Alvin kertenkeleye teşekkür edip aldıkları ipuçlarıyla kaktüs cennetine doğru yola koyulmuşlar. Kaktüs cennetine ulaşmak için önlerinde büyük bir uçurum varmış ve bu uçurumu geçmek için yalnızca eski, sallanan bir asma köprü varmış. Alvin köprüye baktığında bu köprü hiç güvenli görünmüyor ama başka bir yolumuz da yok demiş. Tarçın, korkma Alvin, dikkatli olursak başarabiliriz diyerek öne geçmiş. İkisi de yavaşça köprüyü geçmeye başlamış. Ama Alvin köprünün tam ortasına geldiğinde bastığı bir tahta gıcırdayıp kırılmış. Düşmeye başladığında yukarıdan bir ses gelmiş. Dayan dostum, gelip sana yardım edeceğim. Cesur kartal kanatlarını hızla çırparak uçmuş ve Alvin'i güçlü pençeleriyle tutup köprüye çıkarmış. Alvin, teşekkür ederim, sen olmasaydın düşecektim demiş. Cesur kartal gülümseyerek bu köprüden geçmek tehlikelidir demiş. Köprüyü geçtikten sonra kartala veda edip kaktüs cennetine giden yola devam etmişler. Kaktüs cenneti rengarenk çiçeklerle süslü, kaktüslerle dolu büyüleyici bir yermiş. Kaktüs adam, buraya neden geldiniz demiş. Tarçın başından geçenleri anlatmış. Kaktüs adam biraz düşündükten sonra kaktüsten yapılmış evine girip harita getirmiş. Haritayı Tarçın'a vermiş. Tarçın ve Alvin kaktüs adama teşekkür edip büyük bir mutlulukla haritada ormanın kalbinin işaretli olduğu yere doğru ilerlemişler. Biraz dinlendikten sonra tekrar yola koyulmuşlar. Nihayet gizli geçitin olduğu yere ulaşmışlar. Geçit yüksek kayalıkların arasındaki dar bir yoldaymış. Cesaretlerini toplayıp geçide doğru ilerlemişler. Ancak geçide vardıklarında önlerinde devasa bir taş kapı bulmuşlar. Kapının üzerinde eski yazılar ve semboller kazınmış. Alvin, bunlar bir tür bulmaca gibi görünüyor demiş. Tarçın dikkatlice kapıyı incelemiş. Semboller güneşi, suyu ve rüzgarı temsil ediyormuş. Alvin, belki de çölde bulduğumuz şeyler bu kapıyı açmanın anahtarıdır diye düşünmüş. Vadadaki sudan kalan bir şişeyi çıkarıp kapının üzerindeki su sembolüne dökmüşler. Sembol hafifçe parlamış ama kapı hala açılmamış. Sonra Tarçın çölde karşılaştıkları kum fırtınasını hatırlamış. Rüzgarı temsil edecek bir şey yapmalıyız demiş. Kanatlarını hızla çırparak kapının üzerindeki rüzgar sembolüne bir esinti göndermişler. Bu kez ikinci sembol de parlamış ama kapı hala açılmamış. Geriye sadece güneş sembolü kalmış. Alvin kumdan sıcak bir taş alıp sembolün üzerine koymuş.
Bu güneşin gücünü temsil eder mi diye sormuş. Ve evet, üçüncü sembol de parlamış ve taş kapı yavaşça açılmış. Geçitin ardında göz alıcı bir mağara varmış. Mağaranın ortasında ışık saçan muhteşem tohum duruyormuş. Bu ormanın kalbiymiş. Ama tohumun ışığı solmuş. Neredeyse tamamen sönmek üzereymiş. Tarçın ve Alvin tohumu alıp ormanlarına geri dönmüşler. Tüm orman halkı Tarçın ve Alvin'i büyük bir sevinçle karşılamışlar. Tarçın ve Alvin beraber tohumu ekmişler. Tohumun ekili olduğu yerden ışıklar saçılmış ve kocaman bir ağaç ortaya çıkmış. Aynı zamanda her şeyin eski güzelliğine kavuştuğunu görmüşler. Ağaçlar yeniden yeşermiş, çiçekler açmış, kuşlar cıvıldamaya başlamış. Ve böylece Tarçın ve Alvin sadece ormanı değil, dostluklarının da en büyük hazinesini kurtarmışlar. Sevgi ve dostlukla hep beraber mutlu bir şekilde ormanlarında yaşamaya devam etmişler.